Seni neden alkışladılar?
Beni alkışlamadılar. O olayın genelini.
Hay olay ne? Benim bilmediğim bir şey mi var senin bildiğin?
İşte ben de onu bilmiyorum. Takip edemiyorum şu olaylar ne.
Hay senin bildiğin benim bilmediğim ne var?
Oo, vaktiniz varsa anlatayım.
Düzgün otur, düzgün kalk.
Ne yapayım? İnşallah beni böyle savaşa yollamazsınız. Yapma, yapma. Böyle kazanamam.
Arkaya mikrofonu alırken o aradan çocuğu çıkar gel. <laughs> Asansör.
Asansör. Şimdiden yükselmiş hissettim.
Orası bizim lokantanın otoparkı.
Orası bizim olamaz bir kere, cümle yanlış. Burası dersin. Burası desen sizin. Orası bizim otopark. Orası bizim demek ki.
O çektiğin yer.
Çünkü orada önce Türkçeyi öğren. Allah'ın yönetmeni. Değil mi? Herkül, sizin gözleriniz ne renk?
Sen ne renk olmasını isterdin?
Donum gibi mavi. Ne bileyim ben. Merhaba kayınpeder Viking. Ben... Kimdi lan benim dedem?
Selahattin.
Selahattin Viking. Onun oğlu Müfit Viking. Ve hepsinin oğlu ve torunu ben Kuddusi Viking. Gülme kayın Viking.
Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedi mi sen?
Buraların en asabi hocası sensin. Zaten vaktini çalmış geri zekalı. Şuna adam akıllı kız.
Tüpün yok. Tüpün nerede? Aa, çok ağır konuşuyor.
Sarp. Bak ben sana bağırıyorum. Sarp yap şunu adam gibi.
Ne diyor ya? Yap şunu adam gibi. Ben sizi birbirinize bırakıyorum. Benim işim tamam.
Hayır.
Böyle devam edebilirsiniz.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor, farkındaysın.
Ben annenim bağırıyorum tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var.
Evladım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Ben ne yapayım abi? Elim yukarıda, öteki elim de burada.
İşte ben de o yüzden sordum. Ne yapıyorsun dedim yani.
Sen gerçekten bu arabayı istiyor musun?
Evet.
Sen niye konuşmuyorsun hiç?
Konuşuyorum, duymuyor musun? Ne bakıyorsun?
Biz buradan Afyon'a gidelim, evleniriz yemin ediyorum.
Sok kolunu delikten, çekmeceyi aç. Sok elini çekmeceye, bak neler var orada. Karıştır. Nedir o? Belli et çok hoşlandığını.
Kalk kızım kalk, gidiyoruz. Kalk.
Ha.
Ne oldu?
Pırlanta alacağız derken elması kaybetmeyelim. 4-2 de oyna.
6-5 oynadın, 4-2 olacaktı.
4-2 olacaktı. 6-5 oynadın sen.
Sen de koy postanı.
4-1 oynadım bir kere.
İyice gir çıktı doktor.
Sarp 6-5 mi çok, 4-1 mi çok? Lan adam 6-5 oynadın 4-1'e kızarken, 4-2'ye kızarken sen niye 4-1 diyorsun?
4-1 kapıya geliyordu o yüzden.
Bak malın iyisinden nasıl anlıyor herkes.
Ha, sizi mi alkışladılar? Ha.
Evet, kaza yapmışsınız. Öykü sen bağırıyorsun.
Ay ne yaptın?
Adam haklı.
Öyle bir kaza değil, trafik kazası. Artık bütün herkese mesajı verdim herhalde ben. İstanbul beyefendisiyim, bekarım. Yani Allah'ım çok sıcak. Ah bu değil.
Onu öpersen insan olacak.
O zaman yönetmeni öpeyim de.
Arkadaşım.
Şu arabayı mı layık gördün ona ya?
O arabayı satacaksın ya.
Gördüysen eğer haklısın çünkü. Bence bu araba yengeye layık bir araba.
Kaça gidiyorsun sen?
Bu aralar ucuz piyasa düştü ya. Ya böyle soru mu olur ya? Tövbe yarabbim.
Arkadaşım öğrenci değil misin sen?
Evet, öğrenciyim bunları.
Tamam. Sor, cevap ver adama. Kaça gidiyorsun lan sen?
Sende ne kadar var?
Hayır, bir adadasın.
Bir adadayım şu an. Ay.
Kalk.
Ay hiç kalkasım yok.
Kalk.
Ay yılların yorgunluğu, yatayım biraz.
Kalk.
Madem adadayım artık dinleneyim bu sezon.
Arkadaşım ne kadar hayvan varsa yollarım üstüne, kalk.
Hazır olun, yönetmen sahneye gelecek.
Deli ettiniz beni be!
Hayatım,
El kol yapma! Kendine gel!
Sarp kadını sakinleştirsene.
Bir sus be!
Dinle be!
Sus!
Ayağını kaldır. Ayağını niye kaldırmıyorsun? Hayır öyle değil.
Oyunu gösteriyorum, o ne yapıyor asıl?
Göster, anlat. Ha.
Al bu şekilde buradan gelen adamları vuruyorsun tek tek.
Hangisini vuruyorsun?
Gelen adamları vuruyorsun. İşte hepsi.
Lan bir sürü adam geliyor, hangisini vuruyorsun?
Gerizekalı. Gelen adamları vuruyorsun. Hangisi demeden vuruyorsun. Niye kamyon şoförü olduğunu anladın mı? Geleni vuruyorsun.
Koş hemen Süheyla'nın olduğu şeye, delikten elini sok, oradan defteri al.
Süheyla, özür diliyorum. Pardon Süheyla. Ben senin camı sandım.
Hastane, doktorla mı görüşüyorum?
Evet, ben Doktor 33.
Doktor 33, normal adınız var mı?
Doktor.
Normal adını söyle. Annen seni ne diye çağırıyor?
Oğlum.
Baban.
Baban.
Oğlum.
Kardeşin.
Abi.
Ben senin sığırlığının derecesini ölçüyorum. Arkadaşın ne diye çağırıyor?
Arkadaşım.
Arkadaşım şunun adını sorsana.
Adın ne müdür?
Sarp.
Bu kadar ya.